Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum naren ve kuduhen nasu vel hicare uiddet lil kafirin. Ve kâle aleyhissalatu vesselam ekrimu evlâdekum ve ahsinu edebehum. Aziz ve değerli kardeşlerim, sohbetimizin konusu çocuklarımızın terbiyesidir. Küçük bir topluluk olan ailelerin ve büyük bir cemiyet olan milletlerin en güçlü beka teminatı ve en büyük istikbal ümidi çocuklarıdır. Bunun içindir ki dinimiz çocukların muhafazası, eğitimi ve öğretimini mukaddes bir vazife kılmış. Bu çalışmayı Allah katında yüce bir ibadet olarak değerlendirmiştir. Çocuğu aileye ve cemiyete en kutsi bir emanet olarak sunan dinimiz, çocukta billurlaşan saf insanlık cevherini İslam nizamının çizdiği şekle göre yoğurmak vazifesini de aile ve cemiyete yüklemiştir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadisinde şöyle buyurmuşlardır. Her çocuk İslam dinini kabul edecek ruhi bir vasat içerisinde yaratılmıştır. Ancak kendi çevrelerinden mülhem ana babaları çocuğu Hristiyanlaştırır, Yahudileştirir ve Mecusileştirir. Bu hadisi şerif açıkça işaret ediyor ki, temiz ve berrak bir yaratılışta olan çocukların dini ve ahlaki inançları, milli zevk ve arzuları aile ocağında, cemiyetin eğitim mekanizmasında ve içtimai mühitte teşekkül edebilecek bir yapıdadır. Değerli dinleyenlerim, ana baba çocuk için canlı birer kitap olduğundan ilk inanç ve ahlak dersleri ailede başlar. Bu değişmez gerçek dolayısıyladır ki çocuklarımız fiziki ve ruhi yapılarını geliştirmek için iyi bir terbiye vermemiz lüzumunu bildiren dini emirler pek çoktur.
Peygamberimiz bu mevzuda şöyle buyurmuşlardır. Evladınıza ikram ve ihsan ile muamele ediniz. Terbiyelerini iyi veriniz. Çünkü onlar Allah'ın size hediyesidir. Evinde çocuğunun terbiyesiyle meşgul olup oturan Müslüman kadını cennette benimle beraberdir. Ve yine bir başka hadisi şerifte Efendimiz dinini bilecek, dünyasını kazanacak kadar bilgi kadın erkek her Müslümana farzdır buyurduklarından onları dinin ve akli selimin kabul ettiği esaslar üzerinde yetiştirmek, ahlaki ve kutsi kaynaklardan azami derecede faydalandırmak, hiç değilse bu uğurda gayret göstermek müminlerin vazifeleridir. Az önce sunduğumuz İslami ölçüler çocuklarımızı yetiştirmenin lüzumunu bildirmektedir. Ancak yetiştirmenin asgari sınırları ne olacaktır? Yüce Allah Tahrim suresinde ey iman edenler! Kendi nefislerinizi, hanımlarınızı ve çocuklarınızı yakacağı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyunuz buyurarak çocuklarımızı tam bir İslam insanı olarak yetiştirme hususunda hassasiyet göstermemizi zimnen emretmişlerdir. Bu ayet-i kerimenin gelişinden sonra Hazreti Ömer, Ya Resulallah, biz kendi nefislerimizi Allah ve Resul'ün emirlerine itaat ederek yasaklarından kaçınarak koruyabiliriz. Fakat hanımlarımızı ve çocuklarımızı ateşten nasıl koruyalım şeklinde bir sual sormuş. Peygamber Efendimiz de Allah'ın emrettiği şeyleri onlara emreder, yasakladığını yasaklarsınız demiştir. Değerli kardeşlerim, görülüyor ki çocuklarımızı Allah'ın dinine davet etmemiz ve onlara bu davete evet diyebilecek bir vasat hazırlamamız en büyük terbiye yolu olacaktır. Ancak davetin fiili bir şekilde yapılması zaruretini unutmamak lazımdır. Çünkü dinimiz, ey inananlar, yapmadıklarınızı niçin söylüyorsunuz buyurarak amelsiz ahlakçıları ayıplamaktadır. Evet, çocuklarımızı namazımızı kılarak, zekatımızı vererek, yalandan İhtikardan kaçınarak, adi menfaatleri çiğneyerek, kumardan, alkolden, zinadan, aldatmadan sakınarak, yani İslam'ı yaşayarak terbiye edeceğiz. Çocuklarına namazsız, zekatsız örnek olan, onların anlayıp hissedebileceği şekilde yalan söyleyen, menfaatleri için her türlü adiliklere tevessül eden, cehalete rıza gösteren, alkolik, zinakar, kumarbaz babalar, hayanın, iffetin, zerafetin, kanaat ve feragatın güzide örneklerini sunamayan anneler, Allah'a karşı mesul oldukları gibi cemiyete ve çocuklarına karşı da suçludurlar. Değerli kardeşlerim, boş zamanlarımızdan istifade ederek, hatta özel olarak zaman ayırarak çocuklarımıza gereken terbiyeyi vermeye çalışalım. Onlara Allah'ın kitabından başlayarak her türlü İslami bilgiyi öğretelim. Öğretelim ki yarın kıyamet gününde onlara karşı bütün görevlerimizi yapmış olarak Allah'ın huzuruna çıkabilelim.